Terme Son Dakika Haber. Sadakat Haber. Yıllarca okuyup atanamayan öğretmenlerin sessiz çığlığı. Merve Şenyurt'un sanatla dayanışma mesajı Terme'de yankı buldu. Türkiye'nin dört bir yanında binlerce genç, öğretmen olma hayaliyle yıllarca üniversite sıralarında emek veriyor. Diplomalarını alıyor. KPSS kitapları arasında ömür tüketiyor. Umutla sınav salonlarına giriyor. Ancak büyük bir kısmı yıllarca atanamadan beklemek zorunda kalıyor. Bu bekleyiş, bir meslek arayışı olmaktan çıkıp büyük bir toplumsal yaraya dönüşmüş durumda. İşte tam da bu noktada Terme'de genç bir öğretmenin içten çabası sessiz ama güçlü bir ses yükseltti. Merve Şenyurt, bugün hem kendi mücadelesini sürdüren hem de başkalarının nefes alabileceği alanlar oluşturmaya çalışan Merve öğretmen, Terme'de düzenlediği sanat ile yalnızca bir etkinlik değil, aynı zamanda derin bir toplumsal mesaj ortaya koydu. Atanamayan on binlerce öğretmen adayının duygularını, hayal kırıklıklarını ve buna rağmen üretmeye devam etme kararlılığını temsil bu adım, ilçede geniş bir yankı buldu. Merve Şenyurt, bu çalışmanın çıkış noktasını şu sözlerle anlatıyor. Bu düzenleme fikri aslında insanların biraz olsun nefes alabileceği bir alan oluşturma isteğimden doğdu. Günlük hayat hepimizi çok yoruyor. Ben de fırçayı alan herkesin bir süreliğine tüm koşturmacayı unutup sadece renklerle baş başa kalmasını istedim. Burada teknik bir beklenti yok, önemli olan insanların kendilerini özgür hissetmeleri, belki uzun zamandır ihtiyaç duydukları o sakinliği bulmaları. Sanatın iyileştirici gücüne çok inanıyorum ve bunu paylaşmak gerçekten mutlu ediyor. Merve öğretmenin sözleri, sadece bir sanat etkinliğinin gerekçesi olarak değil, yıllarca emek verip atanamayan, buna rağmen toplum için üretmeye devam binlerce öğretmenin ortak duygusu olarak da dikkat çekiyor. Onun içtenliği, sessizce büyüyen bir dayanışma çağrısı niteliği taşıyor. Bugün Türkiye'de birçok genç öğretmen adayı, mesleğini icra edemese bile toplumdan kopmuyor, sanatta, bilimde, gönüllülük çalışmalarında var olmaya çalışıyor. Merve Şenyurt'un Terme'deki bu adımı, tam da bu dayanışmanın, yılmadan üretme kararlılığının ve topluma değer katma çabasının sembolü haline geldi. Sadakat Haber ve Terme Son Dakika olarak, öğretmenlik idealini yaşatan, yorulsa da vazgeçmeyen tüm genç öğretmenlerin sesi olan bu anlamlı çalışmayı kamuoyunun dikkatine sunuyoruz.